Merhabalar, bu hafta konuklarımız önümüzdeki hafta vizyona girecek olan Cadı filminin başrol oyuncuları Furkan Andıç ve Buse Meral. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Evet, Koç burcuyum.
Koç burcu olduğu için hiç alakası yok.
Hı hı.
<laughs>
Ya bu Koç burçlarını neden herkes gömüyor? Ya öyle bir durum var genel olarak.
Öfke probleminiz var. Yani bunu hep söylüyorum tanıştığımızdan beri gerçekten. Ay yok, sen sektör...
Yani koçları
Kız ne yaşadı tanıştığımızdan beri diyor.
Hayır, hiç öyle biri değil.
bilmiyorum ki. Biraz oraları eşeleyip bulmak ve oraları tedavi etmek aslında. Yani genel olarak hepimizin hayattaki amacı o.
Hı hı. Bir şey yapabildin mi? Tedavi edebildin mi?
Tabii ki mesela bununla ilgili bizim mesleğin içinde zaten bu olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bozkır diye bir dizi çekmiştik.
Evet.
Orada da öfke kontrolü sorunu yaşayan bir polisi canlandırıyordum.
Polise. Hı hı.
Mesela o benim için çok iyi, bana çok iyi gelen, kendimi çok iyi dışarıdan görüp fark edebildiğim bir proje oldu.
Senin karakterin nasıl?
Ya ben böyle Fikriye'den bahsetmem gerekirse, böyle Fikriye 20'li yaşlarında çok güzel, çok güçlü bir kadın bence.
Hı hı.
Aynı zamanda çok zeki, çok cesaretli, çok meraklı da bir kadın.
Nefi karakteri için de daha böyle kendi halinde, çocuklara düşkün bir baba.
Hı hı.
Biraz korumacı bir tarafı var. Şimdi böyle spoiler vermeden de etrafında gezmeye çalışıyorum ama
Hı hı.
<laughs>
üzerine çok fazla detay vermek istemiyorum.
Değil mi? İnsan ne diyeceğini şaşırıyor.
İkiniz de aslında birbirinizin dinginliğine vurulmuşsunuz yani partner olarak.
Evet. <laughs> Ya bu aynen dinginliğine vurulduk.
Başlık çıkartmaya çalışıyorum ya birbirimizin dinginliğine vurulduk gibi falan.
Ya bu şey bu ya bir şekilde o başta çıkarıyorsun Hakan, gerçekten inanılmazsın ya.
Ne yapayım? Ama ne yapayım? İkili başlık
Gerçekten.
Yo yo, çok haklısın abi, hiç sorun değil yani.
çıkartmam gerekiyor.
Evet, birilerinin bunu okuması lazım ve bir başlığa ihtiyacımız var.
Siz olsanız Furkan ve Buse olarak kendinizle sevgili olur muydunuz?
Kendimle.
Hı hı.
Ben olurdum biliyor musun?
Hı hı.
Bayıla bayıla da sevgili olurdum kendimle.
Ha, kendine o kadar güveniyorsun ilişkiler konusunda.
Evet. Evet.
Güzel.
Ben güzel severim.
Peki aşk için yaptığınız en büyük fedakarlık neydi şimdiye kadar?
Yıllarım.
Aldatılsan affeder misin?
Asla affetmem.
Hı hı.
İmkanı yok.
Hiç aldattın mı?
Hayır.
Sen aldatılsan affeder misin? Hiç aldattın mı?
Yani ona aldatmak denir mi? Yani ben biraz flörtöz biriyim bu arada.
Hı hı.
Yani o yüzden bunu düşündüm yani.
Koç burcusun çünkü.
Ya Allah da kahretsin bu koç burçlarının.
<laughs> Burayı astroloji programı.
Yani şöyle, şuna geleceğim. Evet koç, yani bilmiyorum koçlar flörtöz mü? Ben flörtözüm. Evet.
Güzel. Peki şimdi hızlı soru cevaplarımız var.
Hay hay.
Hazır mıyız?
Ay, hiç de hızlı olmadı Buse.
Evet.
Aşırı yavaş kaldık.